Merhaba değerli dostlar. altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beşte İstanbul Ekspres gazetesinde Atatürk'ün Selanik'teki evi bombalandı başlığıyla yayınlanan bir haber kamuoyunda öfkeye yol açtı. Gerçekte bomba bir konsolosluk çalışanı tarafından yerleştirilmiş, bu kişi yakalanmış ve itiraf etmiştir. Fakat basında bu bilgi yer almamıştır. Demokrat Parti hükümeti ve bazı sivil örgütlerle beraber organize edilmiştir. Olaydan önce kamyonlarla malzeme sağlanmış, ayrıca şehir dışından dört bin taksi ile organize edilmiştir. Bu olayda Rumlar, Ermeniler, Yahudiler, Süryaniler hedef alınmıştır. Evet, bu olayda iki sinagog, iki manastır, yirmi altı okul, fabrikalar, oteller, evler, toplamda beş bin üç yüz on yedi yapıya saldırı yapılmıştır. Resmi kaynaklara göre hayatını kaybedenler sayısı on beştir. Olay Türkiye'de Hristiyan Rum nüfusunun göçünü hızlandırmış. İstanbul'daki Rum nüfusu bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz altmış yıllar arasında ciddi şekilde düşmüştür. Evet, Türk Parlamentosu'nun tazminat paketi altmış milyon T L olarak belirlenmiş, ancak talep edilen tutarın yalnızca yüzde yirmisi ödenebilmiştir. Tarihçiler bu olayı demografik mühendislik ve etnik temizlik olarak değerlendirmiştir. Kalın sağlıcakla efendim.